Evet değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz YouTube'un.
Bugün Manifest'in bir milyon abone özel vlogunu, videosunu izleyeceğiz. Chatimizle, chatte size selamlarını verdi.
üç, iki,
Haydi bakalım başlayalım. Bayağıdır da izleyemiyorduk vlog. Güzel oldu.
Aa Zoktay merhaba ya, saçlarının rengi ne güzelmiş.
Alper bu arada saçlarını boyattı. Bilmeyenler için görüyorsunuz sol üstte.
bir, kayıt.
Hoş geldiniz.
Ah lan!
Merhabalar.
Aha aha.
Biz e, ne yapmak istiyoruz şu an?
Biz Manifest. Bugün sizlere bir milyon özel abone için pasta yapıyoruz efendim.
Dikkat edersiniz ki
Bana kızlarımızın elinden bir şey gelmeyecek gibi geliyor.
Bilemedim.
E sen ne düşünüyorsun?
Ya Hilal var, yaparlar herhalde. Hilal'im halleder gibi.
bir milyon aboneye özel demedi. Siz çok özel bir milyon kişi olarak da.
Bu arada biz Mina ile Esin'i kaptan seçtik.
Evet,
mutfakla araları en iyi olan iki kişi oldu.
Mutfak
Esmine bravo.
Esmin, bravo Esmin.
Ben şu konuda çok kötü hissediyorum. Ben dedim ki kura çekelim ama benim dışımdaki herkes hayır, teker teker seçelim dedi. Ben bu yükü sırtıma almış olmaktan dolayı
Aa, ben
Chat bu kim? Ah.
çok kötü hissediyorum.
Anlayacağınız üzere yapıyoruz iki grup şeklinde.
Araya ufak bir şaka.
Stayler Manifest izliyor.
Hadi o zaman taş kağıt makas ve başlayalım.
üç, iki, bir. Aa, tamam. Üçte mi
Bir şey diyeceğim neyse de.
Oha.
iki bir.
Ay.
Tırnağım çok canım
Çekişmeli.
En çok kimi seviyorsun görelim.
Bak bir şey diyeceğim. Ben daha bunun ilk kafamda kurgusunu yaptım. Şimdi <laughs> büyük bir kahramanlık göstergesi yapmak istiyorum. Zeynep oluyor. Her şeyi ona yaptıracağım.
Bence iddialı bir isim ve sezilerime de güveniyorum. Bana güven veriyor. O yüzden Lidya demek istiyorum.
Kötüyüm. Kabul ediyorum.
Şimdi aslında
Yapamıyorum. Çok güzel yerim ama.
Şimdi çok arada kalma sebebini söylüyorum. Sueda tam bir görev insanı.
O tadım konusunda ben de çok iyiyim.
Ee,
Hiç kuşkum olmasın.
Tadım konusundaki kontenjanım dolduysa ben görev insanını almak isterim.
Hilal seçilmedi mi abi? Hilal seçilmedi mi abi? Yazıklar olsun.
Hilal sona kalmış.
Yazıklar olsun.
Çok güçlü bir isim.
Mid demeyelim.
Mid demeyelim.
Mid no. Mid, mid değiliz.
Mami. Mamiler.
Belki de Kendi baharatımızı
Vina, vina, vina.
Vina. Vina. Vina.
Vina.
İsimlerinizi söyleyin teker teker tekrar.
Ben Zeynep. Merhaba, ben Lidya.
Ben Hilal.
Ben Mina.
Hayır öyle.
İyi oldu ya, isimleri karıştırıyorduk.
Vallahi ya.
Oradan alıyor sesimi?
Ünlü mamiler.
Planlamamız gerekiyor. Koreografi yazalım hemen.
Hani üç kanka. Ünlü mamüller. Ün, ünlü mamül ya. Böyle bizde sen sağ ben sol. Hadi. Ünlü mamuller.
Manifest ya.
Esin bu kızlarımızı aldı da bu kızlarımız kahve bile yapamıyor. Ne olacak? Nasıl olacak abi?
Sıkıntı fena büyük.
Ay. Merhaba.
Yemekteyiz mi bu? Ne oluyor?
Sence?
Takımımızın ne kadar güçsüz gözükse de güçlü ve eğlenceli ve komik bir takım olduğunu düşünmekteyim. Takımımda Esin'e çok güveniyorum. Sadece Esin'e güveniyorum.
Ne kadar güzel gözüküyor ya.
Ummadık taş baş yarar demek istiyorum öncelikle.
Evet, ben takımımdan inanılmaz mutluyum. Bu üçlü de gerçekten spesifik ve farklı bir üçlü oldu.
Ekip arkadaşları seçme konusunda bence çok iyiyim.
Operasyon var.
Lidya'nın az çok mutfakla haşır neşir olduğunu biliyordum. O yüzden ilk seçimimi Lidya'dan yana kullandım. Hilal de bence...
Bizim ekip aslında oluşturabileceğimiz en iyi yemek yapma ekibi.
İkisiniz.
Mina mutfakla çok içli dışlı, çok iyi yemek yapar. Aynı zamanda hani çok da temiz çalışıyor. Hilal, Hilal.
Yani çok güçlü olduk ya. Bir tık fazla güçlü olduk. Bakalım. Kazanacağız zaten de. Nasıl kazanacağız?
Merhaba.
Şimdi bir plan kurmamız lazım. Durun bakın, bugün çok önemli. Bugün özellikle benim için bütün üzerimdeki haftaların kalkması gereken bir gün. Hırslanın biraz ya.
Hırslıyız.
Hırslanmanız gerekiyor. Hepsi bize sakar diyor.
İnanmak
Bana, beni mutfağa sokmuyor bu kızlar.
Tamam ama bak biz senin itibarını temizlemek için sonsuz bir çaba sergiliyoruz zaten.
Mutlulukla Aynen aynen.
yapmalıyız.
Hayır, en iyi pasta bizim olacak. En iyisi bizim olacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz kazanacağız.
Karar vermedik. Nasıl bir pasta yapacağız?
Aa, evet.
Konuşalım.
Bence meyveli kesinlikle ahududu böğürtlen olmalı gibi.
flavor olarak bana, Bana meyve ve pastacı kreması gibi geliyor böyle soft ve yumuşak pasta.
hmm.
Aynen.
Değil mi?
Çünkü çikolatalı pasta yapmak çok kolay bu arada. Karşı takım çikolatalı yaparsa şeye yatar yani. Kolaya kaçar.
Meyveli pasta harbi o ya.
Asla asla kolayı seçmez.
Zeynep Oktay, bu kadar sinirin doğru olduğunu düşünmüyorum lütfen.
Pastaya büyü yapmaya ne dersin? Bence en kolay yol bu.
Bu hile yok. Hileyle değil. Biz gerçek yollarla kazanacağız.
Ana yolu kaçırmışım kız.
Benim bir fikrim var. Direkt pasta
Ben muzlu pasta severim.
Pasta yapma işinde var mısın? Ben güzel pasta yaparım.
Evet. Yaparım, pasta yaparım da. Pasta yapmak pasta yapmak zor bir şey değil o kadar.
En son anneme doğum gününde yapmıştım. Hatta sen demiştin mal mısın pasta yapsana diye.
Evet, ben demiştim. Evet, Alper diyordu ya ne yapacağım ne yapacağım. Ben demiştim ki git pasta yap anana. Ne yapacaksın başka dedim. O da pasta yapmıştı.
Aa biz de yapalım mı lan?
Ne pasta?
Pasta yapma videosu.
Pasta yapma videosu olur abi. Olur, yapalım.
mi sürsem buradan?
Ya bizim her manifest vlogda ulan biz de mi yapsak deyip yapmama işi. Ne bal adamız ya biz kanka.
Aslında yolu kaçırmadım.
Pasta yapma yayını olabilir.
Şimdi çamaşır şeyim... Çamaşır? Ee, alışveriş sepeti. Yok mu sade? Tiramisu kek tabanı diyor, pasta taban.
Tamam o zaman buna mı şekil ver?
Yok bu sade.
Tamam o zaman dur.
Kız bu sade.
Durdum.
Bir Kick bin altı yüz takipçi, iki K takipçi de pasta yapma yayını.
Abi o yayını nasıl ayarlayacağız?
Basit, telefondan veriyorsun. Ben biliyorum.
İyi tamam o zaman. Yalnız Pandispanya hazır kullanılacaksa çok daha kolay. Biz de o zaman hazır kullanırız. Pandispanya'yı hazır kullanırız biz de o zaman. Bunlar da hazır kullanmış.
Pandispanya'yı da yapmayalım ya.
Sade sade bu.
Uzun yapalım.
Sözler belli de sözler tutuluyor bak.
Bundan tepeye doğru.
iki bin altı yüz takipçi de gelir artık video.
Az önce konuştuğum şey neydi? Lotus. Lotus'u kırıklayıp etrafına dökelim.
Yeah, let's go.
Yapıştırmak yerine. Peki beyaz çikolatayı içinde mi kullanalım?
Hiç aklımıza gelmez böyle şeyler.
Lotus, Lotus bug ama ya. Lotus bug.
Rendeleriz üstüne.
Rendele.
Rende.
Neli yapalım pastamızı? Hiç konuşmadığımız bir detay.
Tiramisu'lu. Pasta banımız var. Kalp şeklinde belki.
Kalp şeklinde mi?
Aynen.
Normal pasta yaptık, kalp şekli kaldı. Bence üç tane al. Bir tanesini yapamayız falan <laughs> mahvolursa diğerine geçeriz kanka.
Aynen öyle. Tamam. Bence o tiramisu'ndaki kremayı yapalım.
Aynen. Üstüne krem şantiyle.
Aynen.
Farkındaysanız bana hiç fikrim sorulmuyor. <laughs>
<laughs>
Ne diyorlar anlamıyorum da.
Ee,
Marketi kapattırmış takış.
Desde el momento que te vi,
Diğer müşteriler figüran.
Me sentí el fuego en mi corazón, todos los años que soñé con volverte a ver.
Mor, pembe,
mavi, yeşil,
kırmızı, tamam, Mavisi yok.
kırmızı, sarı yok mu?
<laughs> Pembe var, varmış kız mavisi de. Her renkten alacağız mı?
Her renkten almayalım bence.
Üçümüzün renginden alalım sadece.
Ama bu biraz terbiyesizlik olabilir.
Yeşil yok. Ne? Üçümüzün pastası sadece.
Evet, şimdi alışverişten çıktık.
Doğaçlama ilerledik bence pastada.
Yazıklar olsun.
Yoğunlukla beyaz çikolatalı ve lotuslu olacak.
Neden?
Bunlar tüm renklerden aldı. Onlar sadece üç tane aldı.
Ama onlar mum aldı, onlar şeker hamuru aldı. Altı renk şeker hamuru.
Yaparlardı abi, ne olacak?
Ve meyveli. Meyveler evde vardı.
Son on beş dakika.
Meyve almadık ama bir saniye. Aldık mı? Almadık.
Meyve, meyve alacağız ama.
Bizim on beş dakikamız daha var, meyve alacağız.
Çok çocuğum evladım. Tiramisu yapmayacağız bak. O
Tiramisu yapacağız demedi mi?
Neli yapalım pastamızı? Hiç konuşmadığımız bir detay.
Tiramisu'lu. Yeni şeyler deneyelim. Bu ekipten güzel çıkacağını düşünüyorum.
Tiramisu'lu.
O zaman şöyle bir iş bölümü yapalım. Süslemeyi de tamamen size bırakıyorum.
Tiramisu'lu pasta ne iş ya?
Oo.
Hayır. Biraz. Süslemeye gel gelince bize haber verirsin.
Bulabilecek miyiz ya? Aa, balon da alalım bir mi?
Diyorum ki bir M balonunu pastaya bağlayalım.
Bağlamalı. Wow, çok iyi.
Mantıklı mı?
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mantıklı değil bu arada.
Merhaba.
Merhaba.
Ben senin hayranınım.
Yeah.
Oo! Ne kadar da
yeah.
Telefon numarasını alabilir miyim?
Bizim hayvanlık. <laughs> Bizim hayvanlık.
Bizimler de ne diyeceğimizi bilemeyiz.
Hilal'in, Hilal'in o bakış. Abi. Ay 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 ay. Ben de istiyorum, çok özendim ya.
Ben senin hayranınım.
Yeah.
Ama girişi şu tatlılar baksana. Ben senin hayranınım.
Telefon numarasını alabilir miyim?
Aleyna mı ya bu?
Görüşürüz. Teşekkür
Abicim şu ablaya numarasını sor ya. Enver dur oğlum, etiket etme bize.
Ederiz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Hastaneye gidiyoruz.
Niye?
Ee, bir ne olur ne olmaz.
Bu hile yok. Hileyle değil.
Aa, hile var.
Şey, mistik bir anı tanıklık ediyoruz. Burada bir anne kedi ve üç tane dünya güzeli yavru bulduk biz. Nerede olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Ben diyorum ki box alayım, alalım hemen.
Do yeni mi doğmuş?
Evet, yok çok Bir aylık falan, o kadar küçükler ki.
ya, bir aylık falan.
Alıyorum.
Bunlar da ev yapımı değil mi?
Tabii. Değil mi? Tabii bak.
Ne oğlum, pasta mı alıyorlar?
<laughs> Evet.
Nasıl yani ya? <laughs> Skandal abi.
Tarifini de veririm, soranlara da anlatırsın.
Süper.
Ben de
Süper.
Bir şey diyeceğim.
Ailesinin kurtlar.
Ona göre malzemeler alıp tekrar gidelim mi?
Ortalığı iyice karıştırdın Emir.
Umut Alper editi yaptıysan bize Discord'da ya da Instagram'dan atabilirsin abicim.
Bu hile yok. Hileyle değil. Biz gerçek yollarla kazanacağız.
Bir tane şundan rica ederim. Limon var mı acaba?
Kaç tane limonumuz var?
Altı tane.
Bir milyon tane falan.
Bir milyon tane.
Kızlardan birinin yapması lazımdı bu şakayı. Bayağı bariz bir şakaydı.
Abla şimdi bizim bu pastanın tarifini almamız lazım. Evet. Tarif.
Şimdi frambuaz alıyoruz.
Evet.
Bir kutu frambuaz. Üç parçaya bölüyorsunuz.
Üç evet. Parça aldık zaten. Frambuaz da aldık bu arada.
Güzel. Islatıyorsunuz. İkinci katı koyuyorsunuz. Aynı şekilde devam ediyor.
Gizli tarif. Çok teşekkür ediyoruz.
Frambuaz.
Sır olarak kalsın. Bizim gibi üç tane kız gelirse onlara vermeyin ama tarifi.
Onlara başka tarif yok.
Evet, o yanlış tarif verirsiniz.
on dört Ekim'de doğdular.
Belki abla bakıyor.
Terazi burcu, burcu mu oluyorlar diye hesaplama yapıyorum da.
Box aldık. Yeni çöp atanlarımız hayırlı uğurlu olsun. Evet evet orası senin.
Bizim pasta almak için oraya girmemiz.
Bizim hile yapmak için. Bu hile yok. Hileyle değil. Biz gerçek yollarla kazanacağız.
Girip geri sahiplenip Bak her yerde bir hayır var.
Aynen öyle.
Kızlar gerçekten pastayı bitirecekler.
Kanka bizim de bitti.
Ya ne yapıyorsunuz lan? Pasta vlogu değil mi ya bu? Pasta videosu değil mi?
Abi işte bunların elinden hiçbir şey gelmeyeceği çok belliydi. Neyse en azından pasta olacak ellerinde.
Sahiplenme videosu. Ben ödeyeceğim sana. Delirtme beni. Biz bu pastayı nasıl tam olarak... Bak kedileri verdik, onlar kedilerle oyalanırken birinin pastayı sinsice dolaba saklaması lazım.
<laughs> Ne kadar da özene bezene hazırlanmışlar. Onlar gitti pasta aldı.
Esin'i kandırdılar ya.
Yolda biraz yapacağımız şeyleri az çok konuştuk. Biraz böyle sade ve şık bir pasta olsun istiyoruz.
Lotus ve beyaz çikolata kombinasyonunu nasıl yaparız ve nasıl bunun altından insanların damak zevkine uyabilecek bir şekilde çıkarız diye.
Diğer takıma karşı da bayağı iddialıyız. Mutfağı çok iyi yöneteceğimizi düşünüyoruz. Bayağı iyi bir pasta çıkacak. Öyle gözüküyor. <laughs>
Alışverişimizi yaptık. Her yerden yaptık alışverişimizi. Pastanenin önünde. Gördük kedilerimizi. Çok tatlılardı. Oradaki abla da dedi ki sahiplenmek ister misiniz işte dedi, burada hani biraz şey oluyorlar falan. Biz de dedik ki tabii ki niye olmasın.
Malzemelerimiz gördüğünüz üzere tam takım hazır. Yedek bir pastamız mevcut. Onun yanında diğer pastayı nasıl yapacağımıza dair de tarifimizi de aldık.
E geldik gördük çoğu malzememiz aynı onlarla ama ben ortaya aynı bir pastanın çıkacağını düşünmüyorum.
Bugün çok eğleniyorum. Hem kutlama yapıp hem eğlenmek, yani daha ne isterim. Kızlar inanılmaz performans sergiliyor bence bu arada. Mutfağa dair bir bilgileri olduğunu da keşfediyorum. Onların kendini keşfetme sürecinde yanlarında olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, hoş geldiniz Mani Mutfağa.
Mani Mutfağı.
Mani Mutfak.
Gördüğünüz üzere takım arkadaşları ve takım arkadaşları.
Esin Hanım, Esin Hanım. Nasıl gidiyor?
Kaynadı mı?
Vallahi patlıcanlar fırında. Ee, ben yetişeceğimizi düşünüyorum.
Panikleme. Panik oldum. Bayağı. Beş yumurta.
Biraz havaya kaldırayım.
Oy.
Grup projelerinde biz.
Oy.
Buradan.
Uğur ıslak kek yiyeceğim.
Maşallah bu kızımıza ya. Gerçekten elinden hiçbir iş gelmez mi ya bir insanın?
Onu nasıl becerdin?
Sadece dans edip şarkı söyleyebiliyor.
Yumuşasa güzel şekil almaz mı?
Biz çok
Bence güzel şekil.
Oyun hamuru mu bu?
Bize sakar derler. Geç kalmak diye bir şey yok. Siz demiyor muydunuz nitelik değil nicelik bilmem ne falan filan.
Zeynep! Zeynep! Yemek yiyor, gülüyor sadece. Hani ıslandın desem Biraz daha canım.
<laughs> Vallahi öyle.
Ama bayağı şey yaptım. Islan.
Burası çok
Bir şey soracağım.
Burası bayağı iyi duruyor.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok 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 çok.
Yapıyoruz tabii ama bence komiklik olsun diye en kötü onu da çıkarırız.
Tamam.
Bunu yaparken kimi düşüneceğinizi çok iyi biliyorsunuz.
Bu kesime hazır hamur. Buna şekil vererek E, yazı bir şeyler
Nasıl yani?
Kimi düşünüyoruz?
yapacağız artık. Çok güzel oldu.
Eksi mi?
Ben dökebilirim.
Dök.
O gönderme miydi?
Sen koy.
Çıkart lan
Güvenemedim gibi hissettim mi?
Koy. Biraz
Oh my god. Koyuyorum yavaş yavaş.
Koy, koy.
Abi hiç mi tutamaz ya?
Sevgimi katıyorum.
Ha-
Adamı.
Bir yandan da ortalığı toparlayayım, temiz çalışmak.
Pastanın aynısı oluyor zaten. Aynen. Çünkü o abla da tarif ederken arasını
Şaka yapıyorsun.
Kız koy kız hadi.
Zamanla yarışmıyoruz ama zamanla yarışmıyoruz.
Bir şey diyeceğim de harbi o, kı- o sıcak konmaması gerekiyor ya.
Un serme işimiz vardı.
Sence biliyorlar mı ya?
Sanki ya.
Birebir aynısı oldu bu arada.
Gerçekten mi? Neyse.
Abi ne kadar kötü gözüküyor ya.
Bunlar aralarında konuşuyor, ben size söyleyeyim.
Bir saatlik videonun kırk beş dakikasında sadece bir şey çırpıyorum.
Of yeter. Çıkarıyorum.
Benim M yazımı gözetleyebilmek için işte poşet alma taktikleri bana. Neyse.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Manifestin M'si
Tanem yaz böyle şeyler.
Milyonun M'si.
Ne oldu? Niye öyle güldün anlayamadım.
Aşkım kendimize gülüyoruz. Her şey üstüne. Her şey sizle ilgili değil Sueda.
Gerçekten. Ay yeter, sürekli kavga çıkarıyorsun.
Oha, manifest dağılıyor mu?
Oo! Aa ne oluyor? <laughs> Ya bu ne kötü bir görüntü.
Ya bu ne berbat bir görüntü ya. Bu ne kadar rezil bir görüntü ya. Allah affetsin nimet tamam eyvallah da. <laughs> Ya.
Vallahi disgusting bir görsel kanka.
Güzel gözüküyor aslında. Bu işte şeylik hani hata payı.
Ya bu iptal mi?
Hayır, bu yarın yiyeceğiz işte ya da akşam yiyeceğiz hep birlikte.
Ben demiştim fazla diye. Ben koyarken kendi koydurttu fazla fazla. Al işte böyle.
Kuş kadar koyuyorsun dedi.
Aynen. Eh, eh dağılmayacaktı işte.
Yoksa fazla yapıp kafa karıştırmaya mı çalışıyorsun?
Şey diyeceğim.
Ee, bir saniye benim bir acil telefonum çalıyor.
tane-
Bekliyorum. Bekliyoruz. YouTube siz buraya ileri sararsınız. Abi çok iyi olmuş bu arada vlog ya.
Kaç dakika vlog? Vlog yirmi üç dakika, on altıncı dakikadayız şu an. Az kaldı. YouTube fena mesai. YouTube ileri saracak abi, ne yapalım? YouTube'dan yeni geldim buraya. İlk live'ım. Hoş geldin Raine Pak. Aramıza hoş geldin. Ayşenur sen de hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yeni gelenlere böyle sımsıcak sarılalım chatim. Onları da aramıza alalım. Emorti'ye sen de hoş geldin. Hepiniz hoş geldin. Nis. Ben bugün bir malım ya. Ben yeni değilim galiba, ne zaman geldim? Sen yeni değilsin Rolex, ben seni hatırlıyorum. <laughs> YouTube Alper zurna dürüm söylemiş, o geldi. Aha Alper geldi.
Geldim. Geldim Geldim.
Devam.
Telefonum çaldı.
Yani bir şey diyeceğim. Zaten üç tane pasta var. Aynen öyle.
Mahalleye dağıtırız.
Yan komşuya götürürüz işte.
Şey,
Bence götürmeliyiz.
Kedinin sahibine bence.
Aa evet, kedinin sahibi. Ama şey.
Ama o pastane zaten orası.
Ama olsun.
Aa.
Anlamlı olur. Güzel bir tasarım yaptığımı düşünmek.
Ölü vereceksin, ölü.
Yılbaşı da yaklaştığı için böyle bir memizi süsleyelim dedik. Bir milyon. Yılbaşı ağacı olduğu için. Sarı sarı ışıklarımız var, beneklerimiz.
Bak, bu fena olmamış.
Ne anlamadım.
Kendine bakıyorsun.
Ellerimi yıkamaya geldim ya.
Buna ipe ne? İpe un sen ne işin?
Abi o ne?
Ne ya? Oo.
Bizim pastanın tepesine çıkan evleniyor.
Tamam, dengeyi buldum.
Evet,
Bir saniye.
Devriliyor.
Evet.
Oo, ne diyorsun ya baba?
Bu yenir. Bu yenir yenir.
Ee, arkadaşlar biz ekip olarak çok genişiz, o yüzden hani bunlar bitecek. Bir tane daha yapıyoruz.
Mundar ettiler ya.
Biz zaten bunu göze alıp üç tane paket şey almıştık kek.
Evet.
Şuna buzdolabına koyalım. Bir şey diyeceğim, şunu Allah
Ama tadı güzeldir ya.
İnşallah ya.
Tadı güzeldir yani.
Amin inşallah.
için dolaba koyan.
Süsleme şeyi var.
Allah kahretsin.
Allah sizin
Pıtı pıtı. Sadece etrafına. Çok güzel. Öyle değil, öyle değil. Pıtı pıtı böyle böyle.
Pıtı pıtı.
Pıtı böyle yapacaktın. Pıtı pıtı yapacağız böyle böyle.
Pıtı pıtı nasıl olsun bununla? Ay çok güzel oldu bu ya.
Dur dur, o eksik kalsın.
Abi harbi niye winner'ları hiç çekmediler?
Orada gülme krizine giriyor. Dış sesi kopar. Dış ses, dış ses. Dış ses biraz taraf seziyoruz ama. Ya Esin.
Abi hazır pastayı süsleyemediler ya.
Derinlik katsın bak. Ne, ne istiyorsun?
O da eksik kalsın.
Biraz yapayım mı? Göstereyim.
Şöyle şöyle. Mahpusla mı yapıyorsun?
Abi onu da batırdılar.
Bari yıldızlarımı kapatma.
Hayır, kapatmıyorum. Kenarlarından sanki.
Allah'ım.
Çok iyi. Süpersin Esin. İşte bu.
Ama çok lezzetli oldu.
Çok lezzetli olduğuna ne mümkün şey. Çok eminim.
Şüphe.
Ne şüphe.
Ne?
Sanki onlarınkinden daha iyi.
Sanki mi? Sanki mi? Bu bir soru mu yani?
Objektif olmak
Ama baksana ne güzel yapmışlar.
Pastanın içinde ne var? Zeynep.
Pastanın içinde. Kesince de bir görelim tabii, belki başka şeyler de eklemişizdir.
Biz iki pasta yaptık. Biri de çok güzel oldu. <laughs> Bu da çok güzel oldu.
Kötü mü?
Şimdi şöyle bir şey var ki bu pastanın ruhu yok.
Aynen öyle.
Bu
Bir şey diyeceğim. Sueda
Oğlum oha nasıl yapmışlar?
Bir şey var ki bu pastanın ruhu yok.
Oha!
Aynen öyle.
Bu
Bir şey diyeceğim.
Şuna bak.
Ne kadar ciddiye aldınız. Bu ne ya?
İnanılmaz iyi olmuş.
Sueda bu pastadan yemek istemiyormuş.
Allah. Hayırdır, kim evleniyor?
Bir milyon.
Kim evleniyor?
Biz de gelebilir miyiz?
Bir şey söyleyeceğim. Sonuç olarak hepimiz aynı hizmete şey yapıyorduk. Ee...
Bu çok iyi olmuş ya.
İyi ki doğdun Manifest.
Bir milyon kişi abone.
Bir milyon özel abone.
Bir milyon abone özel bir video çektik arkadaşlar.
Evet.
Umarım zevk almışsınızdır.
Bravo bu kızlara.
Sizi çok seviyorum.
Bravo. Bir milyonu kutluyoruz.
Pastalarımız bu şekilde. Her şey ortada bence.
Hadi o zaman tadalım.
Tadım zamanı.
Üfleyelim. Üfleyelim direkt tutup.
Bir milyon kutlu olsun.
Böyleyim şu an ya. Şuna bir şey zor duruyorum. Çok hasta olacağız. Ne oluyor lan?
Hilal nasıl sıçrıyor ya ya baksana.
Çayıma geldi ya.
İçine bak, içine bak. Üç katlı. Üç katlı detayını verelim. Üç katlı. Şuradan içine dikkat çekmek isterim.
Evet. Pastaneci ablanın eline sağlık.
İşte ya mesela pastanın en önemli şeyi konforudur.
Geliyor. İki kat. Üç, dört, beş ve altı.
Oha.
Bir şey soracağım. Bir şey
Yaptıkları pastayı o canımız fena çekti ya.
Sadece dışı var.
Bir de bizim krema bolluğumuz.
Bakalım. Bir de bizimkinin içine bakın şimdi.
Hem lotuslu kremamız var hem de beyaz çikolatalı.
Aa.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
İyi ki varsınız.
Alkış.
Bir şey söylemek istiyorum, bir şey söylemek istiyorum kapatmadan. Söyle. Ben sizi tebrik ediyorum çünkü biz bu pastayı hazır almıştık pastaneden.
Evet, pastaneden aldık izledik.
Kızlara bak.
Nasıl kuruldu ya? Nasıl kuruldu ya?
Nasıl ya?
Çok geçirdi.
Ona rağmen kazandınız. Tebrik ediyorum.
Dünyayı hayatı sorguluyor.
Aslında bu arada açıklamayacaktım. Söylemeyecektim kızlara. Kazansaydık söyleyecektim. <laughs>
Hayal kırıklığına uğradım.
Hayal kırıklıklarıyla dolu bir son.
Hile hurdayla iş dönmez arkadaşlar. Hile hurdayla iş dönmez.
Biz o kadar altı tane katı bir araya getirmeye çalışırken hazır pasta alınmış. Olabilir. Yani hani baştan kabullenilmiş bir mağlubiyet gördüm.
Oy!
Sırtımızdan bıçaklandık, darbe aldık.
Saplayan bir tarzı vardır ama.
Duymamış.
Ee, ufak tefek oyunlar yapıldı tabii, mecbur kalındı biliyorsunuz. Biz bir hayvan sahiplendik, hayvanlar sahiplendik. Tek üzüldüğüm ve tek gurur kırıcı olan şey hazır pastayı süsle <laughs> süslemeyi becerememişiz yani.
Nasıl beceremediler ya?
Biz pastamızı yaparken gerçekten zevk aldık. Oraya biz enerjimizi, samimiyetimizi döktük.
Satın alma kısmında mı zevk aldınız?
Biz düğün pastası falan yapmadık.
Süsleme kısmında.
Evet, kaybettik ama biz bugün mutfak becerisi kazandık her şeyden önce ve çok eğlendik. Kızların pastası orada biraz çirkefliğime maalesef kapıldım ama inanılmazdı gerçekten. Çok güzel yapmışlardı. Bu demek oluyor ki onların üçü bundan sonra her pastayı yapacak ve biz de üçümüz <laughs> yiyeceğiz. İlk yıkılan pastamızın çok iyi olduğuna dair kesin bir inancım var. Onu yiyeceğim, görecekler. beş günde olsa o pasta bitecek.
Yendi mi acaba, meraktan öldük.
Hadi iyi günler.
İyi günler, iyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Beğenelim abi videoyu. Beğenemedik, beğendik.
Oo çok komikti ya.
Vallahi çok iyi vlogtu. YouTube'cum sen de hoşuna gittiyse video e, beğenebilirsin. Bize destek olmak için abone olabilirsin. Ayrıca yayınları kaçırma. Yayınları kaçırmamak için de Instagram'a gelebilirsin. Sizleri seviyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.